Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle asal sayılar konusundan güzel sorular çözeceğiz. Asal sayılar, bakın isimde de yazdığı gibi sihirli sayılar olarak da adlandırılabiliyor. Çünkü asal sayılar çok orijinal sayılardır. Bakın tüm şifrelemelerde asal sayılar kullanılır arkadaşlar. Şimdi buradaki sorularda e, asal sayılarla ilgili orijinal ösym tipinde sorular çözeceğiz ve aralara da çıkmış sorular atıyoruz arkadaşlar. Bakın başlayalım ilk sorumuzla. P ve Q asal sayılar olsun. Eğer P eksi Q iki ise, yani mutlak değeri iki, sayıların farkı iki ise bu sayılara asal sayılar deniyormuş. Ama nasıl asal sayılar deniliyormuş? İkiz asal sayılar deniyormuş. Bu tanıma göre aşağıda verilen sayılardan hangisi ikiz asal, yani iki tane ikiz asal sayının toplamı olarak yazılamaz diyor arkadaşlar. Şimdi bizim verdiği rakam seksen dörde kadar. O zaman biz seksen dört ikiz, yani farkları iki olan iki tane asal sayının toplam olarak yazılacaksa biz yani seksen dördün yarısı yaklaşık olarak kırklı ifadelere kadar olan asal sayıları yazmamız lazım. En küçük asal sayımız iki. Sonra üç, beş, yedi, sonra on bir, on üç, on yedi, on dokuz, yirmi üç, sonra yirmi dokuz, otuz bir, ee, sonra otuz yedi var, sonra kırk bir var, sonra kırk üç var. Daha fazla yazmama gerek yok çünkü bakın en fazla topladığımızda ardışık olan iki taneyi topladığımızda ne olması gerekiyor? seksen dördü geçmemesi gerekiyor. Çünkü şıklarda en fazla seksen dört var. Şimdi farkları iki olan asal sayılara bakınız. Mesela şu ikisi bakın topladığınızda ne veriyor? seksen dördü veriyor. O zaman seksen dört yazılabilir diyoruz. Sonra bakalım başka ne olabilir? Bakın yirmi dokuz otuz bir. Gördünüz mü? Farkları iki mi? iki. Toplamları kaç? altmış. Bu da gitti. Başka farkları iki olan asal sayı ne var? Şimdi üç ile beş var ama şıklarda toplamı sekiz diye yok. beş ve yedi var değil mi? Farkları iki olan. Toplamları on iki gitti. Sonra ne var? on bir ile on üç var. Farkları iki. Toplamları kaç? yirmi dört gitti. O zaman hangisi yazılamadı arkadaşlar? altmış dört sayısı yazılamadı. Geçiyoruz bir sonraki sayımıza. Sorumuza pardon. Boyutlar üç çarpı üç olan bir tablonun üzerinde, yani hücrelerinde ilk dokuz asal sayı yerleştiriliyor.
Bakın buradaki ilk dokuz asal sayı, yani iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi, on dokuz, yirmi üç. Yani ilk dokuz asal sayı. Ve diyor ki her satırda en büyük sayı o satırın sağına. Yani mesela bakın şu satırda en büyük sayım kaç? yirmi üç buraya yazılmış. Aşağıdakinde en büyük sayım on üç buraya yazılmış. Sonra aşağıda on dokuz var, buraya yazılmış. Aşağı ise diyor ki her sütundaki en küçük sayı ise o sütunun altına yazılmış. Bakın mesela şu sütunda en küçük sayı ne? Şurada iki yazdığı için iki yazılmış. Bu sütundaki en küçük sayı on üç. Bu sütundaki en küçük sayı üç. O zaman sorumuzu yapalım. Şimdi bakın buradan başlayalım. Burada yedi yazıyorsa eğer bu ikinci satırdaki en büyük asal sayı yedi olmalı. O zaman bunlardan birisinin yedi olması gerekir arkadaşlar. Hangisinin yedi olduğu hiç fark etmez. Şuraya yedi yazarsam şimdi yedi ve beşten küçük bir asal sayı yazmam lazım buraya. ikiyi de kullandığıma göre ne kalıyor buraya alternatif olarak? üç kalıyor. Sonra devam edelim. Bakın burada ne var arkadaşım? on yedi yazmış. O zaman buradaki en büyük sayı on yedi olarak düşünmemiz lazım. O zaman on üçün yanına on yediyi yazalım. Burası on yedi ise eğer on yedi, on üç, o zaman diğerine de ne kalıyor? on bir kalıyor. Çünkü yediyi kullanamam, beşi kullanamam, üçü kullanamam, ikiyi kullanamam. O zaman buraya da ne yazmam lazım? on bir yazmam lazım. O zaman birinci sütundaki sayılar ne oldu arkadaşlar? iki, üç, on bir oldu. O zaman A ikiymiş. Yani A değerimiz iki. Sonra C'ye geldi sıra. Hangi asal sayılar kaldı arkadaşlar? on dokuzda yirmi üç kaldı değil mi? on dokuzda yirmi üç. O zaman bunlardan birine on dokuz, birine de yirmi üç yazarım. En büyük sayı C olduğuna göre yani C'miz de yirmi üç olur. O zaman C'miz yirmi üç. Ne kaldı? B kaldı. B nerede? Burada. Buradaki en küçük sayı kaç arkadaşlar? beş. O zaman B'miz de beş oldu. Topladık. Cevabımız ne oldu? otuz oldu. Geçelim bir sonraki sorumuza. Henüz doğruluğu ya da yanlışlığı kanıtlanmamış problemlere sanı, tahmin denir diyor arkadaşlar. Christian Goldbach sanısında ikiden büyük her çift doğal sayı iki asal sayısının iki asal sayının toplamı şeklinde yazılabilir demiş. Yani ikiden büyük her çift doğal sayı iki asal sayının toplamı şeklinde yazılabilir demiş. Buna göre otuz dört sayısını Goldbach sayısına göre yazmak isteyen bir öğrenci en fazla kaç farklı asal sayı kullanır? O zaman otuz dörde kadar olan asal sayılar yazalım bakın. iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi, on dokuz, yirmi üç, yirmi dokuz, otuz bir.
Şimdi burada şöyle düşünmemiz lazım. Toplamları otuz dört olan iki tane asal sayı bulmamız gerekiyor. Mesela ne olabilir arkadaşlar? üç ile otuz bir, doğru mu? Bakın. O zaman üç ile otuz bir. Başka toplamları otuz dört olan ne var? beş ile yirmi dokuz var. O zaman beş ile yirmi dokuz var. Başka yedi ile hangisini toplasak otuz dört olur? Olmaz. Sonra on bir ile yirmi üç olur. on bir, yirmi üç olur. Başka on üç ile on dokuz olmaz. Bir de ne var? Farklı demediği için on yedi on yedi olur değil mi? Toplamları otuz dörttür. O zaman diyor ki en fazla kaç asal sayı kullanmıştır diyor. Bakın üçü kullandı, otuz biri kullandı, beşi, yirmi dokuzu, on biri, yirmi üçü ve on yediyi kullandı. Yani yedi tane farklı asal sayı kullanmış oldu. Evet arkadaşlar, geçelim bir sonraki sorumuza. Bakın bu üniversite sınavında çıkmış bir soru. Yakın zamanda karşılaştık böyle bir soruyla. Burada da chen asalı diyor. Şimdi P bir asal sayıymış. Bu P'nin iki fazlası da asal oluyorsa veya P artı iki sayısı iki asal sayının çarpımı şeklinde yazılıyorsa P'ye bir chen asalı denir diyor. Buna göre aşağıdakilerin hangisi bir chen asalı değildir? Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Şimdi otuz yedi asal mı? otuz yedi asal. iki fazlası otuz dokuz. Asal mı? Değil. O zaman otuz dokuz iki asal sayının çarpımı biçimde yazılabiliyor mu? Ona bakalım. üç ve on üç. Yazıldı mı? Yazıldı. O zaman bu olur. elli dokuz asal mı? Asal. iki fazlası altmış bir. Asal mı? Asal. Sağladı. altmış yedi. Asal mı? Evet. iki fazlası altmış dokuz. Ha, altmış dokuz asal değil. O zaman şuna bakalım. iki asal sayının çarpımı şeklinde yazılır mı altmış dokuz? yirmi üç çarpı üç yazılır. O zaman bu da chen asalı olur. yetmiş üç asal mı? Evet. iki fazlası yetmiş beş asal değil. yetmiş beş iki asal sayının çarpımı olarak yazılır mı? Yazılmaz. O zaman yetmiş üç bir chen asalı değildir. Bakın seksen üçü deneyebilirsiniz. Mesela iki fazlası seksen beştir. seksen beş asal iki sayının çarpımı olarak yazılabilir. beş çarpı on yedi dersiniz. Bu da olmuş olur. Evet, böyle bir soru da çıkmış arkadaşlar. Geçelim. Yine bakın şekilde görselli bir soru. Diyor ki Anıl aynı anda büyükleri mavi ve turuncu renkli birer kartona birden sekize kadar olan ardışık doğal sayıları eşit aralıklarla aşağıdaki gibi yazmış. Anıl daha sonra bu iki kartonun herhangi iki sayıda hizaladığında oluşan görüntüyü aşağıdaki gibi adlandırmış. Bakın burada dikkat edeceğim şu M iki. M iki dediği ne? M iki mavi. Yani mavi ile mavinin ikisi ile T'nin yani turuncunun biri hizalanmış. Yani bize diyor ki mavinin ikisiyle turuncunun birini hizala diyor. Tamam. Peki bize neyi soruyor? M üç T beş soruyor. Şimdi mavi için şöyle yazalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Mavi için bunu yazdık. Sonra rengimizi değiştirelim mesela. İşte siyah alalım karışmasın. Sonra T beş. Turuncu için de beş. Şurasını silelim. üç ile beş hizalı olacak diyor. O zaman buraya beş gelecek. Sonra altı, sonra yedi, sonra sekiz. Sonra buraya dört gelir o zaman. üç, iki, bir. Ve sonra diyor ki aynı hizadaki iki sayıyı toplayan birisi kaç tane asal sayı oluşturur diyor. bir ile üçü topla dört oluşmaz. iki ile dördü topla altı oluşmaz. üç ile beş topla sekiz oluşmaz. on oluşmaz. on iki oluşmaz. on dört oluşmaz. O zaman hiç bulamadığı için cevabımız ne olur? sıfır olur. Geçelim bir sonraki sorumuza. Diyor ki yukarıda ilk satırdaki sayıları Okan, ikinci sayı, ikinci satırdaki sayıları Furkan yazmıştır diyor. Bu iki kişinin sayılarından aynı sırada olanları birbirleriyle çarparsak yirmi beş, yirmi yedi, seksen bir sonuçlarını buluruz. Şimdi yani yirmi beş ile bir çarptık yirmi beş, üç ile dokuz çarptık yirmi yedi, bir ile seksen bir çarptık seksen bir diyor. Bu sonuçların özelliği şuymuş. Birinci sonuç tam kare, ikinci tam küp, üçüncü de dördüncü kuvvetmiş. Sonra Furkan arkadaşının yazdığı sayılara bakıp bu özdeşliği oluşturacak biçimde sayıyı yazmaktadır. Buna göre Okan sekiz, on iki ve yüz yirmi beş yazdığına göre Furkan'ın yazacağı pozitif tam sayıların toplamı en az kaçtır? Şimdi bakın arkadaşlar sekiz, on iki, yüz yirmi beş. Şimdi bizim aşağı sayı yazmamız lazım. Şimdi burası tam kare olacak. Buraya ne yazacağım? Mesela sekizi neyle çarparsam tam kare olur en küçük? iki ile. Bak sekiz çarpı iki on altı. Burası dördün karesi oldu oldu. Sonra on ikiyi neyle çarparsam küp olur. Şimdi on ikiyi asal çarpandan ayırırsanız ikinin karesi çarpı üç üzeri bir. O zaman bize üçten iki tane lazım, ikiden bir tane lazım. Yani dokuz çarpı iki on sekiz yazmamız lazım bizim buraya. O zaman on sekiz, iki, on sekiz. Peki yüz yirmi beş beşin küpüdür. O zaman buraya bir beş lazım ki beş üzeri dört olsun değil mi? Dördüncü kuvvet olsun. O zaman bu da en az beş olur. O zaman topladığımızda cevabımız kaç olur? iki, on sekiz ve beş, yirmi beş sonucunu bulmuş oluruz. Geçiyoruz bir sonraki sorumuza. Bir çiftlikteki atların yaşları asal sayı olup çarpımları beş yüz dörttür.
O zaman beş yüz dört neyle neyin çarpımı? Asal sayılara asal çarpanlarını ayırmam gerekiyor. Şimdi şöyle yapalım. beş yüz dördü asal çarpanlarına bölelim, ayıralım. Şimdi beş yüz dördü ikiye bölersek kaç olur? iki yüz elli iki. ikiye böl yüz yirmi altı. ikiye böl altmış üç. üçe böl yirmi bir. üçe böl yedi. yediye böl bir. Şimdi biz beş yüz dördü asal çarpanlarına ayırdık. Peki sonra diyor ki bakın atların yaşları asal sayı olur. O zaman bu atlar bakın bunları da mesela biz iki ile iki çarpıp dört diyemeyiz. Asal olması için bunların her biri bir atın yaşı olması lazım. Yani iki yaşında bir at var. iki yaşında başka bir at var. Başka bir at. Sonra üç yaşında iki tane at var. Bir tane de yedi yaşında at var demektir. Dolayısıyla bizim altı tane atımız var demektir. O zaman atların yaş ortalaması nasıl buluruz? Toplamlarını altıya böleriz. Bunları toplarsak yedi, üç daha on, on üç, sonra iki, dört, altı, on dokuz yaptı. altı at olduğu için on dokuzu altıya bölmem lazım. Şimdi şöyle yapmam lazım yalnız. on dokuz altıya tam bölünmez. Bakın ışıklarda hep yıllı aylı. O zaman on dokuzu şöyle yapın. on dokuz sayısını biz şöyle yazalım. on sekiz artı bir diye. Şimdi on sekiz altıya bölünür. üç yıl yapar. Bir yılı da burası bir yıl. Ne yapalım? on iki ay olarak ayıralım. Bir yılı on iki ay. altıya bölersem on iki bölü altı iki ay yapar. Ha, o zaman ortalaması üç yıl iki ay olur. Yani doğru cevap Denizli'dir. Geçelim. Yine bakın üniversite sınavında çıkmış bir soru arkadaşlar. Bize A sayısını vermiş. on üç, yirmi altı, otuz dokuz, yüz altmış dokuz. Şimdi biz şöyle düşünmemiz lazım burada. Şimdi bunu bize neye göre vermiş? Bakın hep on üç on üç artıyor değil mi? O zaman on üç parantezini al. bir, iki, üç, nokta nokta on üç yapar. Şimdi şurası birden on üçe kadar olan sayıların toplamı. Yani n çarpı n artı bir bölü iki olur. Bir de çarpı on üç var. Sadeleştir. yedi. Buradan on üç geldi, on üç geldi, yedi geldi. Şimdi A'yı tam bölen asal sayılar on üç ile yedi. Başka var mı? Yok. Toplamı kaç? yirmi. Geçtik. Şekil birde bir kutucukta yazan sayı gösterilmiştir diyor. Şimdi bir kod yazıyor değil mi? birden dokuza kadar. Şekil ikide bunu boyamış. Şekil üçte de kazıyor arkadaşlar. Mesela şu iki ile üçü şu kısmını bakın kazımış. Mesela kazıyınca ne olmuş? iki ile üç ortaya çıkmış. Şimdi şöyle düşünün. Burada diyor ki şekil üçteki Şekil üçteki bakın şurayı okuyalım. Menderes şekil üçteki kazma işlemini yan yana dört rakam görünecek biçimde yazsaydı dört basamaklı bir asal sayı görecekti diyor. Ha, o zaman burada ardışık olan sayıları yan yana olan dört tane sayıyı kullanarak bir tane asal sayı elde etmemiz lazım. Şimdi burada şöyle düşünürsek eğer bakın. Mesela burada biz şu dördünü alsak bin iki yüz otuz dört asal olma ihtimali yok çünkü çift bir sayı. Olmaz. O zaman şu ikisini alsak iki bin üç yüz kırk beş imkansız. iki bin üç yüz kırk beş demek son rakam beş olduğu için beşe bölünür, asal olmaz. Sonra şu dört beş altı yedi değil mi? dört beş altı yediyi alsak mesela dört bin beş yüz altmış yedi. Sonra beşten başlasak beş, altı, yedi, sekiz alsak. Sonra alttan başlasak altı, yedi, sekiz, dokuz alsak. Şimdi çift olduğu için bu da gitti. Şimdi şu sayı asal mı? Ona bakalım. Şimdi şu sayıya bakarsak altı, yedi, sekiz, dokuz. Bunun rakamlar toplamı kaç yapar arkadaşlar? on beş, on beş kaç yaptı? otuz yaptı. O zaman rakamlar toplamı otuz olan bir ifade. Yani rakamlar toplamı üç ve üçün katı olduğunda üçe tam bölüneceği için bu sayı üçe tam bölünür. O yüzden asal olma ihtimali yok. Bakın dolayısıyla ne bulduk? Sayımızı dört bin beş yüz altmış yedi. dört bin beş yüz altmış yedi gerçekten asal bir sayıdır. Bize rakamlarını toplamını sorduğu için cevabımız ne olur? dört, altı daha on, on iki daha yirmi iki olur. Diğerlerinin asal olmadığını bulduktan sonra bizim bunun asal olmasını direkt söyleyebiliriz. Niye? Çünkü soruda bizim bunun asal olmasını bulmamız için bir sürü sayıya bölmemiz gerekir değil mi? Çok uzun zamanımızı alır. O zaman bize neyi düşünmemizi istiyor? Diğer alternatiflerin asal olmadığını düşünüp bulmamız istendiği için böyle bir soru karşımıza çıkmıştır. Sonra bir bilgisayar programı ekranına yazılan sayıların asal olup olmadığını kontrol etmekteymiş. Şimdi arkadaşlar bakın on yedi yazmış. on yedi asal mı? Değiştirmemiş. Direkt asal demiş. Ama kırk dört yazdığında kırk dört asal olmadığı için bunu asal çarpanlarına ne yapmış? Ayırmış. Şimdi şuraya bakın. X sayısı yazmış. Enter'a bastığında ikinin kübü, üçün karesi ve y diye ayırmış. O zaman y iki ile üçten farklı bir asal sayı. Y asal sayı ama iki ve üçten farklı. Yani iki ve üçten büyük bir asal sayı. Ne olabilir arkadaşım? beş olabilir. Mesela yedi olabilir, on bir olabilir, on üç olabilir diye gidiyor değil mi? Sonra burada da y artı yirmi sayısını enter'a bastığında y artı yirmi olarak kalmış. Ha, o zaman y artı yirmi olarak kaldığına göre on yedi gibi bu asal bir sayı olmalı. Şimdi beş verirsem buraya beş, yirmi daha yirmi beş asal olmaz. yedi verirsem yirmi yedi asal olmaz. on bir verirsem yirmi daha otuz bir. Ha, o zaman y sayısı on birdir. on bir, yirmi de burada var, ne olur? otuz bir asal olduğu için direkt cevabı vermiş olur. O zaman bize bu en küçük sayı olduğu için otuz birin rakamları toplamını soruyor. Yani doğru cevabımız C şıkkı olur.
Geçelim. Bir sayının asal olabilmesi için kendisinin karekökünden küçük veya kareköküne eşit olan asal sayılardan hiçbirine bölünmediğini göstermek gerekir diyor. Mesela yüz on bir. yüz on birin karekökü yaklaşık olarak on değil mi? O zaman ondan küçük asal sayılara bakacağız. Yani yediye, beşe, üçe, ikiye. Eğer yüz on bir, yedi, beş, üç ve ikiye bölünmüyorsa asaldır diyoruz arkadaşlar. Bakın bu kolay bir yöntem. Mesela örnek veriyorum. Bir tane sayı yazayım buraya. Mesela seksen yedi yazayım. Şimdi seksen yedinin asal olup olmadığını anlayacağım değil mi? seksen yedinin karekökü yaklaşık olarak nedir? seksen bir olsa dokuzdur. O zaman dokuzdan küçük asal sayılar ne var? iki var, üç var, beş var, yedi var. Bunlara bakalım. seksen yedi ikiye bölünür mü? Bölünmez. üçe bölünür mü? sekiz, yedi daha on beş, üçe bölünür. O zaman asal değildir. Yani buraya kadar bakıyorum ikiye, üçe. Mesela burası seksen yedi değil de seksen üç olsaydı. seksen üç ikiye bölünmez, üçe bölünmez, beşe bölünmez, yediye de bölünmez. O zaman seksen üçün asal olduğunu söylerdik biz. Yani bizden istediği şey bu. Bakın siz de asal sayıların olup olmadığını, büyük sayıları nasıl anlarsınız? İşte bu şekilde anlarsınız. Şimdi sorumuza döndük. Diyor ki yukarıdaki asallık testine göre diyor. Bakın burada dört tane sayıya bölmüş, asal olup olmadığını anlamış. Şimdi asallık testine göre asal bir sayı için yedi kez bölme işlemi uygulanıyorsa bu sayı aşağıdaki hangisi olabilir? O zaman yedi kez bölme işlemi uygulanıyorsa bana yedi tane asal sayı lazım. Başla, en küçükleri başla. iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi. O zaman bizim bu sayı için yedi tane uyguluyorsa demek on yediye kadar olan asal sayıları ne yapması lazım? Bölmesi lazım. O zaman bizim sayımız, bizim sayımızın karekökü ne olması lazım? Yaklaşık olarak on yedi olması lazım değil mi? on yediden küçük olabilir mi? Olamaz. Yani bizim sayımız bir defa on yediden ne olması lazım? Büyük olması lazım. Yani on yedinin karesinden büyük. Peki buraya ben on dokuz yazarsam sekizinciyi yazmış olurum. O zaman bu ifade de on dokuzun karesinden ne olmalı? Küçük olmalı arkadaşlar. E şimdi on dokuzun karesi ne? üç yüz altmış bir. on yedinin karesi ne? iki yüz seksen dokuz. O zaman cevap bu iki sayı arasında olmalı. Yani dört yüz bir olamaz. üç yüz yetmiş üç olamaz. üç yüz otuz bir olabilir. üç yüz yirmi yedi olabilir. iki yüz yetmiş yedi olmaz. Şimdi üç yüz otuz bir ile üç yüz yirmi yedi ikisi de olabilir. Ama bunlardan birini elemem lazım. Niye? üç yüz yirmi yediyi eleyebilirim. Niye? üç yüz yirmi yedi rakamları toplamı on ikidir. üçe tam bölündüğü için bu sayı asal değildir. O yüzden Denizli'yi eleriz. Doğru cevabımız C şıkkı olur.
Evet, iki basamaklı bir asal sayıda rakamlarının farkının mutlak değeri asal sayı ise iki basamaklı bu asal sayıya moz asalı denirmiş. Yani farkı ne olacakmış arkadaşlar? Asal olacakmış. Farkı asal olacakmış. O zaman biz şöyle düşünelim. Bakın burası A üç, iki basamaklı sayı. Yani mesela on üç olabilir mi? on üçün farkları ne? iki. Evet olur. Asaldır. O zaman bir olur. Sonra yirmi üç olur mu? Olmaz. yirmi üçün rakamları farklı birdir. Asal değil. otuz üç rakamları farkı sıfırdır. Asal değil. kırk üç rakamları farkı bir, asal değil. elli üç rakamları farkı iki, asal. altmış üç altmış üç zaten asal olmadığı için altmış üçü alamayız. yetmiş üç rakamları farkı yedi ile üçün dört alamayız. seksen üç rakamlar farkı beş ve asal alırız. doksan üç asal bir sayıda üçe bölünür, alamayız. O zaman alabileceğimiz üç tane değer var. O zaman A'nın değerleri bir, beş ve sekizdir. Bize A'nın alabileceği değerler toplamını sorduğu için toplam kaç olur? on dört olur arkadaşlar. Evet. Diyor ki P bir asal sayı iken iki P artı bir sayısı da asal ise P'ye Sopi German asalı denirmiş. Buna göre iki basamaklı iki farklı Sopi German asalının toplamı en az kaçtır diyor. O zaman biz neyi bulmamız lazım arkadaşlar? Bir asal sayı değeri vereceğim. Sonra iki P artı birin de asal olmasını sağlayacağım. Şimdi iki P artı bir asal olacak. O zaman iki basamaklı iki farklı Sopi German. Şimdi bunun iki basamaklı olması için P'ye iki veremem, üç veremem. O zaman P'ye beş vereyim. beş verirsem burası beş olursa ne olur? on, on bir olur. on bir iki basamaklı bir asal sayıdır olur. Sonra P'ye yedi verirsem yedi kere iki on dört, bir daha on beş olur. Olmaz. Sonra sekiz, dokuz asal değil zaten. on bir vermem lazım o zaman bir de P'ye. on bir verirsem buraya on bir iki ile çarp yirmi iki bir ekle yirmi üç asal mı? Evet asal. O zaman en küçük iki tane Sopi German asalını bulmuş olduk. O da rakamlarını ikisinin topluyorum. on bir ile yirmi üçü. Cevabımız ne oluyor arkadaşlar? otuz dört oluyor. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Bu da son soruydu. Faydalı olduğuna inanıyorum. Bakın bu tarzdaki soruları ÖSYM çok seviyor. Yani bu tür sorulardan M S Ü'de çıkabiliyor, T Y T'de çıkabiliyor, ALES'te çıkabiliyor, D G S'de çıkabiliyor. Yani bunlardan biraz soru çözdükten sonra bu konu iyice sizin artık bilinçaltınıza yerleşir. Benzer sorularda muhakkak yapmış olursunuz. Hepinize iyi çalışmalar arkadaşlar. Hoşça kalın.